Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen on bir ilde konut ve iş yeri yıkılan, ağır ve orta hasarlı hale gelen, acil yıkılacak olan elektrik ve doğalgaz abonelerinin ödenmemiş tüketim bedelleri borçları siliniyor. Bu kapsamda enerji şirketleri başvurularını bir Kasım'a kadar tamamlayacak. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın olağanüstü hal kapsamında enerji tüketim bedellerinin terkinine ilişkin usul ve esaslar hakkında tebliğde değişiklik yapılmasına dair tebliğ resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kararla birlikte deprem bölgesinde elektrik ve doğalgaz borçlarının silinmesi için başvuru süresi uzatıldı. Buna göre şirketler ilgili tüketicilere ilişkin başvurularını defaten veya ayrı ayrı yapabilecek. Ancak ilgili şirketin terkin kapsamındaki tüm tüketicileri için yapacağı başvuru süresi hasar durumuna karşı itiraz edilmiş veya yargı yoluna başvurulmuş olanlar hariç olmak üzere bir Kasım'a kadar tamamlanacak. Söz konusu süre yirmi beş Mayıs'ta yayımlanan resmi gazetede doksan gün olarak açıklanmıştı.